Hadi ben bahçeye gideyim. Oya'yı bahçede bıraktım.
Oya abla mı geldi bize?
Evet. Ben, baban üçümüz birlikte oturuyoruz.
Üçünüz mü? Nasıl yani?
Of.
Bak bak gördün mü? Bildiğin balık bu. Bak işte şurada. Bak kuyruğu var, yüzgeci var.
Bilmem ki. Tavus kuşuna benziyor.
Yok yok balık. Balık. Sana kısmet var Oya Hanım. Hayırlı olsun. <laughs> Var mı öyle bildiğimiz birisi he? Aday falan.
Ne?
E canım kaç yıldır dulsun. E tamam cami yıkılmış ama mihrap yerinde yani. <laughs>
Ay ne diyorsunuz Egemen Bey?
Diyorum ki yani kaç yıldır dulsunuz. Yani zordur bir kadın için dulluk değil mi?
Egemen,
<clears throat>
hani çiçekleri sulayacaktın sen?
Bugün sulamayacağım. İstemiyor canım.
Ama çiçekler boyunlarını bükmüşler hayatım. Hadi.
<laughs> Peki.